Sevgili takipçilerim, an itibariyle artık yayına başladık. Katılırlar katılmazlar bilemiyoruz. Saat kaç? Bir dakikamız varmış. O bir dakikamızı da tamamlayalım. Evet. Epeydir kravat takmadığım için biraz garibime gitti. Bu aniden başlamamızın bir sebebi var. O da şuydu. Biz bu YouTube kanalını koyarken, yani o gün Deli diye başladı. Daha sonra o gün Orpars oldu. Ondan sonra da ORPARS TV oldu. Bunu yapmamızdaki sebep tabii bir nedene dayalıydı. O da şuydu. Biz yaptığımız çalışmaları kamuoyuna açık bir şekilde herkesin anlayacağı bir dilde koymaya çalışıyoruz. Yazdığımız eserlerden de kaynaklanan sorunlar oluyor. Biraz da açık ve net konuştuğumuz için de problemler oluşuyor. Ben 2004 yılında Atatürk'ün öldürüldüğüne dair Agoni kitabını yazdıktan sonra, arkasından Agoni yazdıktan sonra o günden bugüne kadar gelen Atatürk'le alakalı kitapların kronolojik olarak baskılarına bakarsanız, incelerseniz bu çok detaylı bir şekilde gözükecektir. Atatürk konusu hepimizin konusu, ciddiyet içeriyor. Bu konuyla alakalı tabii yazılmış birçok eser var, konuşmalar var, programlar var. Sosyal medyada inanılmaz derecede bir yüklü bilgi var. Bunlar tabii önemli. Bunlar bir başarı. Ama bunun dışında bir şey var. Biz bu işe çıktığımız vakit insanların konuşması, yazması için herhangi bir engelleme koymadık, problem de yapmadık. Fakat mecrayı başka yöne doğru çekmeye çalıştılar. Ben 10 Kasım 2022 saat 22'ye randevu verirken sosyal medyada yer alan Orpas TV'de bu konuyla alakalı videolara koyduğum zaman bunlara cevap vermeyi planlamıştım. Ve öyle de düşünmüştüm. Fakat hesapta olmayan gelişmeler oldu. Yani biz de tabii bunları hesaplayamadık, düşünemedik.
bizim de beklemediğimiz olaylar oldu. Onlardan bir tanesi de tabii ki Göyce Zengezur Türk Devleti'nin, 8. Bağımsız Türk Devleti'nin Cumhurbaşkanı Yardımcılığı ve ayrıca da kabinede Basın ve Enformasyon Bakanlığı görevi getirildi. Bu benim doğal olarak yazar kimliğimi ve sanatçı kimliğimi bağlıyor. Yani açıklama yapmakta zorlanacağım durumlarla karşı karşıya beni bırakıyor. Devletin ağırlığı, yani kurucu devlet olmasına ötürü de önceliklerimiz değişiyor. Ben tabii değişik duyumlar alıyorum. İnsanlar bize bilgi veriyorlar, aktarıyorlar, yazılar geliyor, metinler geliyor ve gözlemliyoruz. Ben doğal olarak bir devlet kimliği adı altında olduğum için cevap vermeme gereği duyuyorum. Yani onlarla çatışmak da istemiyorum. Aslında kimseyle çatışmak istemiyorum. Ama şu an için bu cevap hakkımı kapalı tutuyorum. Yani bu konuda şu anda konuşmayacağım. Ne zaman görevimi teslim ederim hakkıyla, o vakit görevimden ayrıldığım dakikaya kadar susacağım. Çünkü devletim ve devletimin kurumları ve yaptığım iş bunu gerektiriyor. Şimdi benim yazar kimliğimden ve sanatçı kimliğimden daha çok devlet kimliğim ağır bastığı için bu cevap verme hakkımı gizli tutuyorum. Şimdi diğer bir konuda Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimiz ve şahsımla alakalı sosyal medyada yayınlanan materyallerin, bilgilerin kasıtlı olarak yok edildiği, yayınlanmadığını gözlemliyoruz. Google mesela veya YouTube, Twitter gibi değişik adreslerde bizim konuşma, cevap verme haklarımız neredeyse hiç kullandırılmıyor. Burada birçok yayın yapılıyor, birçok dokümanlar veriliyor. Bunlar bu mecralarda gösterilmiyor. Sanki biz yokmuşuz gibi bir hareket var, tavır var. Oysa ki devletin kurumları, Sayın Cumhurbaşkanı da talimatlarıyla zaten çok güzel çalışmakta. Şu anda zaten işlevini de yürütmekte. Biz de görevimizin başındayız. Layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Fakat sosyal medyada veya basın üzerinde bunları yansıtmamız, gerektiği şekilde yansıtmamız maalesef mümkün olmuyor. Bunun en önemli sebebi ben Ermeni diasporası olarak gözlemledim. Çünkü kendi kanalımda da bu konuyla ilgili programlar kaldırıldı. Yani YouTube bu kanallarda programlar kaldırıldı. Aslında hiçbir sorun yokken bunları yayınlamaktan şey yaptı, yani yayından kaldırmamı talep ettiler ve biz de kaldırdılar ve bizim çoğunda kendisi kaldırdı zaten. Ama şöyle bir şey de var. Yani konunun başlığı gereği bir gerçeği de ortaya koymak lazım. Bizim çalışmalarımız, yani devletimizin çalışmaları, benim görev dahilinde olduğum yer, yani basın ve enformasyon konusu önemli bir konu. Ve bu konuyu biz yaparken bir şeyi de dikkat etmemiz lazım. O da şu, beraber yaşamak durumunda olduğumuz Ermenilerle ve Kürtlerle ve oradaki Musevi vatandaşlarla bizim devlet olarak da ben zaten bunu gözlemledim. Yani bu konu kabinede de zaten bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Bizim bu konuda bir sıkıntımız olduğunu düşünmüyorum. Rahatlıkla bu konuyu söyleyebiliyorum. Ülkelerin daha iyi gelişebilmesi için, ekonomik anlamda daha rahat edebilmesi için bu şart. Yani Ermeni vatandaşlarımızın bizim çalışmalarla herhangi bir şey yok, zarar ziyanı yok. Yani bunu yapan Ermeni vatandaşları değil. Ben bunu çok iyi anlıyorum. Bu diaspora dediğimiz bir sistem içinde var olan insanlar ve bunlar bizim çalışmalarımızı engellemeye gayret ediyorlar. Biz bunu gözlemleyebiliyoruz, rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Bunun için de tedbir ve önlemler alıyoruz. Bize gelen uyarılardan bir tanesi zaten buydu. Ben tabii bu yayını yaparken Sayın Cumhurbaşkanımıza danışmadım veya kabinede herhangi bir insana da görüşmedim ki bir anda olsun diye. Çünkü bir şey göstermemiz lazım. Bizim aniden yayın yapabileceğimiz gücünü birilerine göstermemiz lazım. Yani bizim engellenmekle ve herhangi bir bel altı vurmakla bizim önümüzü kapatmaları mümkün olmayacaktır. Bu yaptığımız hareket şu anda kabinedeki bütün bakanların, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve dünya kamuoyunun önüne bu şekilde zaten konulmuş oldu. Yani biz bu konuda kararlıyız. Devletimizi yükseltip Büyük Turan Devleti'nin kurulması için bütün enerjimizi bu konuda harcayacağız. Bunda şüphe yok. Kimsenin şüphesi olmaz. Ben tabii Cumhurbaşkanı Yardımcılığı görevlerinde bulunurken uluslararası kültürler, yani orada bulunan Göyce Zengezur bölgesinde bulunan Ermeni vatandaşları, Musevi vatandaşları, Kürt vatandaşları da sorumlu olan bakanım. Ben onlarla zaten birebir görüşmedim ama bu topluluklarla zaten biz ilişki halindeydik. Onlarla zaten bir şekilde irtibat halindeydik. Onların da o bölgede huzur içinde yaşayabilmesi için bu devletin sağlıklı bir şekilde kurulması ve yürümesi lazım. Kurumlar zaten devletimiz artık oluşmaya da başladı. Birkaç eksikle tamamlandıktan sonra herhangi bir problem kalmayacak burada. O zaten ortada. Ama dediğim gibi burada sorun şu. Bizi sosyal medyadan, ulusal medyadan, yerel medyadan silmeye çalışan aktörler var.
Ben son bir aydan beri bu aktörleri takip ediyorum. Kim oldukları hakkında az çok biraz da bilgi edindim. Ve önlem ve tedbirlerimi de almaya başladım bakan olarak. Bunu nasıl belgeliyorum? Şu anda sizinle yayın yaparak belgeliyorum. Yani onlar bizi hiçbir şekilde engelleyemeyecekler. Yani çalışmalar sürecek. Bunun dışında ben tabii yazar olduğum için kitaplarımla ilgili çalışmalar vardı. Onları sizlere sunuyordum. Bu çalışmalar, projeler şu anda askıya alındı. Tamamen enerjimi devletime, yani Göyçe Zengezur Türk Devleti'nin faaliyetlerini en iyi şekilde yürütmek için harcamaya artık başladık. Bu da bilinmekte zaten. Bu ani çıkış ve konuşma herhangi bir program ve proje içinde değildi. Bizlere destek olursanız, bizlere katkıda bulunursanız çok mutlu oluruz. Yapmış olduğumuz çalışmaları sayfalarınızda, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza yaptığımız bütün çalışmaları duyursanız çok mutlu oluruz. Bu gelişmeleri biz şu anda programlıyoruz. Yakın zamanda Basın ve Enformasyon Bakanı olarak da ben bunu zaten yazılı bir şekilde sunacağım, kamuoyuna açıklayacağım. Artık medya dediğimiz o gücün hükümetimiz ve devletimiz adına en iyi şekilde nasıl kullanması gerekiyorsa o yönde kararlar alıp uygulamaya başladığımızı ilan etmek isteriz. Bizim bu sessiz tavrımızı, sakinliğimizi insanlar yanlış anlıyorlar, yanlış yorumluyorlar. Onu da artık bazı insanlar tarafından bilinmesini istiyorum. Bizim terbiyemiz ve adabımız cevap vermeyi değil, susmayı da değil aslında ama bir yere kadar da sabrımızı kimse bizim test etmesin. Artık bu sabır konusu bitti bizde. Bundan sonra artık iş uygulamaya geçti, hayata icraya geçti ve bu icraatı en iyi şekilde yapıp dünya kamuoyuna devletimizi en iyi şekilde tanıtıp halkımızı ve milletimizi gelecekte en iyi noktaya getirebilmek için Büyük Turan Devleti'nin kurulmasında en büyük katkıyı, yükü bizim aldığımızın farkındayım. Omuzlarımızda gururla taşıyoruz, onurla taşıyoruz. Onu en iyi şekilde ortaya koyabilmek için mücadelemize devam edeceğiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Değerlersiniz. Bu yolculukta hep benim yanımdaydınız. Var olun, sağ olun. Sağlıcakla kalın.